Çık çık
Aha buradan hemen lootlanın. Uşaklar.
Yapmak çıkmaz.
Vurma Anubis.
Bakın ben Ahmet. Hocam şuradaki silahı alayım hemen.
Ben bileyim yine sen
Yok Ahmet. Ölümünü alacağım bu silahı lan.
Adam bu.
Awesome.
Yok güzel oynadım ya. Üzeri oraya çık kendini sağlam al. Bomba at oraya, bomba bomba. Üzeri bomba at kardeşim. Bomba at oraya en sağlamı ya. Vay be.
Awesome. Thanks.
Bu ne?
Kral geri döndü oğlum.
Üzeyir.
Üstte çanta alması olan neydi kendine?
Ne ettiğini kendi de bilmez. Uşaklar kimse yok ki. Aha var mı lan?
Yok ya. Ama da vardır adam.
Aha adam geldi.
Deneme çağırayım.
Gelin abi.
Beni de ben çağırayım ya.
Gel bakayım Anubis.
Ahmet dur deyince dur tamam baba.
Bakalım.
Dur Üzeyir.
Tamam Suat.
Üzeyir.
Sağ bot var. Ahmet orada bot var balım.
Aha. Harbi
Ateş düşür. Tas tas sıkıyor lan.
Vay öl la.
Öldü müydü ya? Yol ver oğlum yol.
Aha adam adam adam.
Vurdum lan.
Tamam kör oldum.
AMR'yi boş vurmamış yok. Kim atıyor?
Ben.
Bitir bitir.
Verelim mermisi de.
Üzeyir araba araba araba. Üzeyir araba.
Marked a location.
Düşman görüldü.
Adam var orada adam.
Ahmet
Ama ne ettiniz uçakla?
bir araba daha geldi. Bir araba daha geldi.
Olan şeye de
Lo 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 lo.
Help!
Lo lo.
sakin ol lan.
Help!
Üzeyir.
Ne?
Hayırdır oğlum?
Orada zor öldürelim.
Oğlum benim baygunumu da çektiniz la.
Oğlunun o da mı?
Ben bayıldım.
Biri geliyor bot bot.
Marked a location.
Bot git ya.
Kamera var bunlardan birinde.
Ömer'in mermisini alsın işte Mehmet.
Üzeyir'e verin. Üzeyir'e ver.
6x attım.
Üzeyir'e verin ya. Birini de.
Bende var bende. Ben veririm.
He mi? Tamam o zaman.
Adamın birinde bir silah buldum abi.
Oyun. O ne la?
Silahı ver ama.
Yoksa atla şunun mermisini lan. Öyle o.
Benimki farklı silah oğlum.
Ha şey mi? Amer'in mermisini al abi Mehmet alın.
I got supplies.
Ver la Ahmet.
Geliyor bak karşıda bak.
Nerede?
O şey lan motorla.
Ahmet Ahmet'e
Motorla.
Ne abi?
Ahmet'e verim size. Uşaklar adam adam
Bak orada ne kadar vurdun lan.
Watch out!
adam.
Help!
Vay Şahı Merdan. Ulan Şahı Merdan beni tutun la. 2 numara bir beni tut gel gel. Kim ulan?
Oyun kastı sol tarafta adamlar var.
Marked a location.
Bu tarafta adamlar.
Oha.
Burada adam var. Help me.
Nerede?
İşaret atın hemen.
Evlerde. İşaret atamıyorum önümdeki evlerde.
Yok evlerdeler. Dur birimiz lan ha.
Birini baydım. Biri de bunun ardında.
Watch out!
Varil var ya yukarıda.
Oo, ben aldı, ben aldı.
Alnını alırım oğlum alnını.
Uşaklar beni alın. Beni alın beni.
Nereye gitti lan?
Geldim usta geldim.
Öldü mü o?
Öldü öldü.
Alnını aldım. Şöh Mehmet'i bayılttı. Alnını aldım.
<laughs>
Tık etti. Aha ses geldi. Geldi. La oğlum hayırdır la.
Bot mu lan?
Ne bota oğlum alnıma alnıma çaldı mermiyi la. Aha bir daha geliyor.
Hanım.
Gel oğlum.
Binada İsmail. İsmail.
Yan binada. Bot ya.
<laughs> Oğlum. Bu ne la, hep bot dolu ya oyunda.
Ben ciddi yapıyorum. Bir dakika bekle.
Kalmış.